Evet. Solucan nasıl yol alır? İstanbul'da pek çoğu kere uzun zamandır göremiyorum. Bakın sesimi duyduğu için farklı yollara gitmeye çalışıyor. Sanırım toprağa ulaşmaya çalışıyor. Evet. Asla zarar vermemek lazım. Bunlar ekolojik dengeyi sağlıyor. Ekolojik dengeyi bozan tek canlı maalesef insan. Tamamen denge, bakın. Nasıl gidiyor? Bakın orada otlara denk geldi, geri gitti. Şimdi toprağa ulaşacak. Benim de farkında tabii ki. Ve oradan gözden kaybolacak. Evet. Oldukça güzel bir canlı. Doğaya hepsinin katkıları var. İnsanın da bir o kadar zararı. Kanalım zengin içeriklerle dolu arkadaşlar. Bakarsanız diğer videolarıma, abone olursanız çok faydalı içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Şu bile benim için faydalı bir içerik.